Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, TypeScript'teki yerleşik işlevler hakkında konuşacağız. Bunlar arasında, parseInt, isNaN, encodeURI ve setTimeout gibi TypeScript ile programlama için gerekli fonksiyonlar bulunur. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Lütfen bu özelliği kullanın. TypeScript'teki dahili fonksiyonlar, günlük işlemleri özlü bir şekilde gerçekleştirmek için sağlanan kullanışlı fonksiyonlardır. Bunlar, TypeScript ile kod yazarken özellikle faydalı olan, ek tür güvenliği ile standart JavaScript fonksiyonlarıdır. Burada, bazı önemli dahili fonksiyonları, kullanımını ve tür spesifikasyonlarını detaylı bir şekilde açıklayacağız. TypeScript'in dahili fonksiyonları, standart JavaScript fonksiyonlarına dayanır. TypeScript'in tür sistemi uygulandığında tür kontrolü ve otomatik tamamlama iyileştirilir. Ana fonksiyonlar şunlardır. Bu fonksiyonlar, veri dönüştürme ve değerlendirmeyi özlü bir şekilde yapmak için TypeScript projelerinde yaygın olarak kullanılır. ParseInt, bir string'i tam sayıya dönüştürmek için kullanılan bir fonksiyondur. İkinci argüman olarak tabanı, örn, ikili, ondalık, belirtebilirsiniz. TypeScript'te türü şu şekilde belirtebilirsiniz. Girişin bir string olduğunu, value, string ile belirtin. Dönüş değeri açıkça bir number türü olarak belirtilmiştir. ParseFloat, bir string'i ondalıklı sayıya dönüştürmek için kullanılan bir fonksiyondur. ParseFloat, ondalık noktaları içeren sayıları doğru bir şekilde ayrıştırabilir. Türü belirterek, giriş bir sayı değilse tür kontrolü sırasında bir uyarı alabilirsiniz. IsNaN, verilen değerin, NaN, bir sayı değil, olup olmadığını belirleyen bir fonksiyondur. TypeScript'te bir kullanım örneği şu şekildedir.
Unknown türü, herhangi bir türü kabul edebilen genel bir türdür. Number fonksiyonunu kullanarak bir sayıya dönüştürün ve sonucun NaN olup olmadığını kontrol edin. IsFinite, bir değerin sonlu olup olmadığını belirler. Bu fonksiyon, değeri belirlemeden önce bir sayıya dönüştürmek için number fonksiyonunu da kullanır. Number fonksiyonu, string veya boolean değerlerini sayılara dönüştürür. Bu örnekte, argümanın bir dize veya bir boolean olduğunu belirtmek için string, boolean birleşim türü kullanılıyor. String fonksiyonu, sayıları veya boolean değerlerini string, dize türüne dönüştürür. Bu örnekte, number, boolean türünü kabul eden ve sonucu bir dizeye dönüştüren bir fonksiyon oluşturuluyor. Array fonksiyonu, yeni bir dizi oluşturmak için kullanılır. Ayrıca, mevcut dizilerden alt diziler oluşturmak veya belirli öğeleri çıkarmak için birçok kullanışlı yöntem sunar. Bu örnek, array fonksiyonunu kullanarak nasıl yeni bir dizi oluşturulacağını ve slice yöntemiyle bir alt dizi oluşturulacağını gösterir. Array, isArray, verilen değerin bir dizi olup olmadığını belirler.
Unknown türü kullanılarak, herhangi bir tür kabul edilirken bunun bir dizi olup olmadığı kontrol edilir. Eval fonksiyonu, bir string'i ifade olarak değerlendirir ve sonucu döndürür. Ancak güvenlik ve performans riskleri nedeniyle kullanılması tavsiye edilmez. Bu örnekte, bir dizi olarak verilen ifade, eval kullanılarak değerlendirilir ve sonuç çıktılanır. EncodeURI fonksiyonu, tüm URL'yi kodlar ve bazı karakterleri kaçış karakterine dönüştürür. Bu örnek, boşlukları %20 olarak kodlayarak güvenli bir URL oluşturur. DecodeURI fonksiyonu, kodlanmış bir URL'yi orijinal biçimine geri dönüştürür. Bu örnek, kodlanmış bir URL dizesini orijinal URL'ye geri çözer. SetTimeout fonksiyonu, belirtilen gecikme süresinden, milisaniye cinsinden, sonra belirtilen fonksiyonu çalıştırır. Bu örnek, 2 saniye sonra bir mesaj görüntüler. SetInterval fonksiyonu, belirtilen aralıklarla, milisaniye cinsinden, belirli bir fonksiyonu tekrar tekrar çalıştırır. Bu örnek, birer saniyelik aralıklarla bir mesaj görüntüler ve 3 kez çalıştırıldıktan sonra durur.
TypeScript'in yerleşik fonksiyonları, standart JavaScript fonksiyonlarına tür güvenliği ekleyerek daha güvenli ve verimli bir kodlama sağlar. Bu fonksiyonlar günlük programlama görevlerini basitleştirir ve kod okunabilirliğini ve sürdürülebilirliğini artırır. Her fonksiyon amacına uygun şekilde kullanılır ve türler belirtilerek önceden hatalar tespit edilebilir, bu da geliştirme sürecinin güvenilirliğini artırmada önemli bir rol oynar. TypeScript kullanarak geliştirme sürecinde JavaScript'in esnekliğinden faydalanılırken statik türlerden de yararlanılabilir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi düşünün. İzlediğiniz için teşekkürler.